Evet, çiğ köfte, sushi. Japonya'ya gitmeye gerek yok.
Ayağınıza geldi.
Evet. Sadece Japonlara has değil. Türkler de sushi yapabilir yani.
Yoğurdu alayım mı?
Yoğurt da mı koyuyorsun ustacığım?
Göstereceğim şu anda. Bu bize özel bir spesiyeldir.
Aa. Hem anlat.
Acıyı tüketemeyenler için yapılan bir alternatiftir.
Evet. Bu nedir usta? Yoğurt mu? Mayonez mi?
Yoğurt, aynen.
Yoğurt.
Yoğurt. Süzme özel yoğurt. Şöyle size hem zeytinyağı hem nar ekşisi hem yoğurdun kavuşmasını göstereceğiz. Ya hafif acı atacağım üzerine.
Az at usta, az.
Nazar boncuğu yapacağız.
Ha.
Buyurun masaya alalım sizi.
Evet.